Merhaba arkadaşlar, ben Psikolojik Baskı'dan Selim. Günümüzde hala olan batıl inançlar vardır. Bunlardan birisi de Dani kabilesi. Endonezya'da bir adada yaşayan Dani kabilesinde dünyanın en garip yası tutuluyor. Erkeklerin cinsel organlarına taktıkları boru şeklindeki koruyucularla tanınan Dani kabilesinin kadınları kocaları öldüğünde er parmaklarını kesiyor. Ölen kocaları için tuttukları yas ve acının bir belirtisi olarak parmaklarını kesiyorlar. Bu adet o kadar yaygınlaşmış ki kadınların parmak sayılarına bakarak hangisinin dul, hangisinin evli olduğunu anlamanız mümkündür. Kesilen her parmağın kocalarına gittikleri yerde güçlü tuttuklarına inanıyorlar. Ruhların kocasına karşı öfkesini dindirmenin tek yolunun kesilen parmaklarla ona güç vermek olacağını sanan kabilenin yaşlı kadınlarının neredeyse tamamının parmakları kesilmiş vaziyette. Bu kadınlar parmaklarını kestikten sonra kanamayı kül ve kil ile durduruyorlar.